Arkadaşlar bir kaçak istihbaratı daha aldık ama şöyle bir temkinli gidelim. Aa. Amcaoğlu kaçak bu karşındaki mi? Amcaoğlu nerede? Amcaoğlu kuşu gördüm tam karşımda.
Gördün mü? Kendisi geldi.
Beyazın akıbetine uğramasın.
Posta yem attım o yüzden ötmesin diye.
Ali Bey, amcaoğlu gel kaçak çatıya indi dedi.
Vallahi bu sıcakta sen bu kümese girmezsen artık bilmiyorum yani.
Ben gelene kadar buraya inmiş. Hop.
Sen gelene kadar kendisi geldi indi.
Evet, aç.
Mardin.
Bu sıcakla ne işin var senin çatıda arkadaş? Canın sıkılıyor senin.
Kimin?
Sana diyorum, <laughs> yok kuşa diyorum.
Ben kuşlara su verecektim. Su yoktu. Daha yeni açtım ben.
He, su iç. Şurada
Açınca bir iki tanesi fırladı. Mecbur kümesleri açmak zorunda kaldım.
sesim yankı gidiyor. Dur şöyle bir zoomlayayım da. Kaçağımız bu arkadaşlar. Güzel ama ha.
He.
Kalite. Bak, karnını doyuracak kuş.
Yakala vallahi sıcakta ben gidemiyorum.
Oğlum yakala da kuşu şimdi kalkar.
Yavaş yavaş arkala işte kümese doğru bak bak. Oraya bakayım.
Benden korkuyorlar. Dur bakalım hangi kümesi tercih edecek kuş. Seninkine doğru. Dur bu yukarı bakıyor.
Yukarı baktı.
<laughs> Sen yemi...
Evet.
Aha. <laughs> Yemi kümesin önüne at.
Doğru, ikimiz de doğru anlamışız.
Aşağı at, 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 at. Aferin sana.
Biraz tuhafmış ama yakalasak.
Şöyle üzerine doğru gidek diyorum ama kuş yukarı bakıyor.
Git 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 kapının ağzındayken fırsat vermeyecek.
Buraya dönüyor. A, sus, sus.
Ha su içiyor bak. Büyük kümese sok.
Suyu mu çıkarsaydık?
Büyük kümese sok.
Tamam tamam oraya sok. Oraya sokayım da kuş Serhat'ın olsun. Buraya sokarsak Ali'nin olacaktı. <laughs> Ali'nin yanında Ali'ye hainlik yapıyorum.
Ben zaten besledim.
Biliyorum, o yüzden diyorum ya Serhat Mardin seviyor. Serhat buna bayılır yemin ederim. Geç lan. Sürpriz yapacağız Serhat amcana.
Tanıdın mı?
Girdi girdi. Geçen fer görünüyor. Geçen baskı ama o zaman akşamdı. Karanlıkta göremediydim valla. Hey baby. Ne haber? Dur şimdi. Flaşı yanıyor mu? Bir de flaşını deneyelim.
Işık açtık ama kendine faydası var mı bilmiyorum. Geçen akıl etmedim ışığını. Kameranın ışığını. Dur lan, yanlış kuşu yakalayacaktım. Vallahi şunu yakalayacaktım az kalsın. <laughs> Neyse dışarıda ışıkta gösteririm. Bizim diğer Mardin'i yakalıyordum az kalsın. <laughs> Çekeyim dedim, ışığı açayım içeride göstereyim.
Ona benziyor.
İyi tepesi var.
At sineği uçtu gitti.
Ha. İyice kontrol et, sinekler kalmasın.
Arka tepe. Kuyruklarını çatal yapmışlar.
O zaman güzel kuş.
Bilmiyorum.
Emek verilmiş mi?
Bilmiyorum. Marka takılmadığına göre emek verilmemiştir.
Niye kuyruklarıyla uğraşmışlar o zaman?
Ya bir martı yok kovaladı. Bilemezsin.
Ha, ona yoruyorsun.
Bilemezsin. Belki sahibi çekti. Arka tepe buna ne diyorlar ya?
İyi, hayırlı uğurlu olsun güzel.
Buna pula demiyorlar buna. Ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Bilmiyorum ki ne diyorlar ben de.
Arka tepe dumanlı.
Dumanlı değil mi?
<laughs> Senin gibi kuşçu bilemezse ben nasıl bileyim ya?
İsim. Mardin.
Tamam. <laughs> Bence daha güzelini söyleyeceğim ben. Daha gerçekçi isim. Güvercin.
Bunun rengine ne diyorlar bilmiyorum ki. Ümeyi mi diyorlar? Pula mı diyorlar?
Bilen profesörler var ya, bizi izleyen söylerler.
Ya ümeyi ya puladır yani.
İyi, unutup salma da. Ben şöyle bir de kapak resmi alırım. Telefonla da mı çeksem bilmiyorum.
Arka tepe. Dişi mi erkek mi belli değil.
Gerçi videoda da alıyorum da. Nasıl belli değil.
Ben anlayamadım. O yüzden belli değil yani.
Ha.
Bellidir illa ki.
Uzmanlar var. Uzmanlar. Erkeğe mi dişiye mi benziyor? Dişiye benziyor sanki.
Ama uzmanlar geçen şekeri kelebeği yanlış yorumlamışlar.
Niye? Ne çıktı o?
Herkes erkek dedi, dişi çıktı.
Dişi mi çıktı?
Yumurtladı bile kuş ya.
Daha niye önce söylemiyorsun? Göstereyim. Senin kümeste mi?
Yavrusu var ya.
Ama bak işte yanıltıyormuş demek ki.
Ben diyorum, ben çok yanılıyorum ya.
Ama bu da dişiye benziyor sanki. Ben öyle benzetiyorum.
Vallahi bilmiyorum ki ben şimdi ne desem yalan.
O bir sürü kişi de erkek erkek falan diyorlar. <laughs> Ay yavrum benim. Ben dur ona ben sonra evden bant getireyim, bantlayalım.
Dişi çıktı. Bunlara
Güzel kuş kaçmasın. O kelebek dur bakayım burada bir yerdeydi. Ha şurada yukarıda. Arkadaşlar şu kuşu yakaladığımızda şöyle zoomlayayım, yanına gidip rahatsız etmeyeyim.
Biz erkek mi dişi mi tam anlayamamıştık ama Serhat Ali dişi olabilir demişti zannedersem. Yorumlarda da herkes erkek demişti ama bak şu an yumurtlamış yumurtada. Demek ki neymiş? Kuşçular da yanılıyor olabiliyormuş. Değil mi lan? Psikopat. En son yakaladığımız yok. En son yakaladığımız değil. Ondan sonra iki kuş daha yakaladık. Ha bu. Yaramaz. Kümese alıştı mı? He? Baya. Hava da yakıyor. Ben evde biraz tamirat tadilat işleriyle uğraşıyordum. Erkeklerin birinci asıl görevi bu. Evde kaldıkları zaman hafta sonu tamirat, tadilat yapmak. Tabii elinden gelmeyen insanlar da olabilir erkekler ama olacak yapacak bir şey yok.
Kaçağı yakaladık. Kümesi kapatın.
Kümesi kapat. Ben de çıkarken bant getireyim, bantlayalım. Bantımız yokmuş.
Bak buraya koyuyorum.
Nereye? Şeye mi? Kümesin içinde yani. Ben çıkarsam bant getiririm. Güzel ya, kaçırmayalım. Evet, geldik, ayağımızın tozuyla kaçağımızı yakaladık. Ali sağ olsun.
Kuş serbest ha.
Vallahi başkası açarsa Serhat. Ahmet nerede?
Ahmet Hatay'da ya kaç ay oldu?
Daha gelmedi mi? Ben bir daha geldi zannediyorum. Ahmet çok sevdi orayı herhalde.
Mecburiyette kaldı.
Görevli olarak Hatay'a gidiyor Ahmet. Yoksa o da bayağı bir hafta içi gündüz kuş yakalıyordu yani. Açıyordu kuşları. Ahmet'e selamlar, sevgiler. Kolay gelsin Ahmet. Ben gittin geldin sanıyordum. Demek ki daha gitmiş. Nasıl bir akrabayım ben ya. Nasıl bir amcaoğluyum ben ya. Evet, süremize bakalım. 12 saniye daha konuştuk. Oyaladık mı <laughs> tamam. Sen kümesleri kapatana kadar süremiz de dolacak arkadaşlar. Videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Az çok demeden yeni katılan arkadaşlar bir kendinizi tanıtın. Tanıtmıyorsunuz. Daha önce de söyledim. Beni iplemiyorsunuz. Neden iplemiyorsunuz? Yalvar yakarlar da 2-3 tane kuş atmış. Aga konuşamıyorum yani, şaka maka. Çok sıcak. Ali kuşları sokacaktı ama 2 tane yaramaz kaçtı. Evet, vedalaşalım. Çok yine gevezeliğimiz önünde. Başka bir action'da görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.